Okumakta Acayip Zorlandığım Kitaplar Part üç. Ursula K. Le Guin, Mülksüzler. Bir itirafta bulunacağım. Ben bu kitabı okurken kendimi çok gerizekalı gibi hissettim. Ama e, kitabı bitirdikten sonra dedim ki böyle bir kitabı okuyabilmek benim için gerçekten büyük bir başarı. E, neden böyle hissettim? Çünkü yazar kendine bir ütopik bir dünya kuruyor ve bu dünya içerisindeki bütün isimlendirmeler, gezegenler, her şey hayal ürünü. Dolayısıyla e, yazarın hayal ürünü olduğu için isim kimdi? Yani kadın mıydı, erkek miydi? Gezegen hangi gezegendi? Sürekli bu çatışmayı yaşadım. Ee, bölümler arası geçişlerde ya az önce şu gezegenden bahsetmiyor muydu? Ne ara buraya geç oldu sürekli. Ee, bir olayı bahsediyor. Diyorum ki bu olayı ben okudum mu? Yani kaçırdım mı? Nerede bahsediyordu? Yani ben niye hatırlamıyorum? Sürekli bu olayı ben niye hatırlamıyorum? Ben bunu niye e, anlamamışım? Sürekli bu şekilde. Ama en sonunda kitabı bitirdikten sonra anladım ki zaten yazarın tarzı buymuş. Peki siz bu kitabı okudunuz mu? Komün yaşam hakkında ne düşündünüz? Yorumlarınızı bekliyorum.